Merhaba arkadaşlar, hep bana oyuncaklarımı nasıl paketlediğimi soruyorsunuz. Ben de sizin için paketlerimi nasıl yaptığımın videosunu çektim. Umarım severek izlersiniz. Hepimiz oyuncaklarımızı özenle yapıyoruz ve özenli kendimizi yansıtan paketler yapmamız gerektiğinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden oyuncaklarımı koyduğum bu mağazalarda da bize verilen paketlerin nasıl yapıldığını size gösterdim. Hadi gelin beraber oyuncaklarımızı paketleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu paketlerim bana çok fazla soruyordu. Şimdi bu paketleri nasıl yaptığımızı göstereceğim. Bakın bu şekilde hazır mağazalarda bize verilen paketlerin nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi sizlere. İstediğiniz boyutta bir beğendiğiniz, eskiden defter kapladığımız şu kağıtlardan alıyorsunuz. Benimkiler bu şekilde bu boyda hazır kesilmiş. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bunu tam ortadan ikiye katlıyoruz. Evet. Bak tam ucuna getiriyorum. Hafif iz çıkartıyorum ama çok değil. Sonra tekrar açıyorum. Sonra tam ortasındaki biraz önce çıkarttığımız çizgiden biraz geçirerek katlıyorum kenarlarını. Bir cetvel yardımıyla düzleştiriyoruz. Bakın bu şekilde düzleştiriyorum. Sonra diğer kısmı katladığımın üzerine koyuyorum. Ama biraz bakın şurada şöyle 1 santim kadar geçecek şekilde koyuyoruz. Ve diğer kısmı da katlıyoruz. Evet. Bu şekilde ikiye katladık. Bakın üst üste çıkıyor. Bu şekilde. Şimdi bir adet pirit veya bu şekilde ucunda tül benzeri bir şey olan bir sıvı yapıştırıcı da olabilir. Yapıştırıcınızı şuraya sürüyorsunuz. Uç kısmına. Bakın bu şekilde bütün kısma sürdüm. Sonra kapatıyorum. Tekrar cetvelimle iyice yapışmasını sağlıyorum.
Gördüğünüz gibi bu kısmı yaptık. Artık burası da yapıştı. Ve şu şekilde bir parçamız oldu. Şimdi burası iyice yapıştıktan sonra alt tarafı, yani o paketi açtığınızda alt tarafı ne kadar kalın olsun istiyorsanız şuraya o kalınlıkta katlıyorsunuz. Ben şu an 10 santim kadar katladım. Bakın şu şekilde katlıyorum. Ve yine cetvelimle iyice bastırarak geçiyorum. Katladık. Bunu açıyoruz. Şu katladığımız yerlerden bakın şu şekilde içeri yatırıyorum. Şöyle şu katlama çizgisi, yani şu kenardan gelen çizgi tam şu katladığımız yere denk getiriyorum. Şurayı da. Yine burayı da aynı şekilde tam ortaya denk getiriyorum. Bakın çizgiler tam ortada katladığım yerde. Şu kenar iyice cetvelle. Cetvel gibi bir aletle o kenarları iyice sivrileştirmek önemli. Düzgün durmasını sağlıyor. Şimdi tam ortadaki çizgiyi baz alarak bunu bu şekilde ortadaki çizgiyi 1 santim kadar geçecek şekilde diğer tarafı da bakın bu ikisini katlarken şurayı ölçmeniz önemli. Bakın bunun aynı hizada olması gerekiyor. Çok az daha indirmem lazım. Evet, şu an aynı hizada. Evet. Şöyle. Evet. Şimdi bunu katladıktan sonra bu taban kısmı. Açıyorum. Şu katlama kısmı alta gelecek şekilde şu kenardaki üçgenlere yapıştırıcıyı sürüyorum. Sonra iyice yapışmasını sağlıyorum. Sonra diğer taraftaki üçgenlere yine aynı şekilde yapıştırıcıyı sürüyorum. Evet. Şu ortaya da sürdüm. Ve katlıyorum.
İyice yapışmasını bekliyorum. Şimdi yapıştırıcı ile işim bitti. Bunu kapatalım, kurumasın. Bunu kenara koyuyorum. Şu an paketim bu şekilde gözüküyor. Şu kenarlarını katlıyoruz. Bakın. Tam kare olacak şekilde şuraya denk getirerek yukarı doğru katlıyorum. Aynı hizada olması önemli. O yüzden bu kısma dikkat ediyoruz. Evet. Evet. Şimdi diğer kenarı katlayacağız. Tam şu kenarı şöyle denk gelecek. Şöyle katlıyoruz. Evet. Şu an paketimiz bitti. Şimdi bunu katladık, açıyorum. Bakın bu şekilde. Sonra bunu açıyoruz. Şöyle. Bakın bu şekilde mağazalarda, marketlerde size verilen hediye paketlerini evde kendiniz yapabilirsiniz. Evden satış yapanlar için, kendi paketini kendi zevkiyle hazırlamak isteyenler için çok güzel bir yöntem. Evet, Tarçın da bana katılıyor sanırım. Evet, bakın kenarları da dışa doğru büktük. Bakın şu şekilde. Evet. Katlıyoruz. Evet, paketimiz bitti ve hazır. Şimdi içine hediyelerimizi koyup paketleyerek gönderiyoruz. Bakın, mağazada size verilen paketin aynısı. Açıyorsunuz. İçine bir şeylerinizi koyuyorsunuz. Mesela ben bunun içine birkaç yumak atayım sizin için. Bir kahverengi yumak atalım. Bir tane mor yumak atalım. Bir tane de pembe atalım. Bakın içine koyduk yumaklarımızı. Ve şu kenarlarından aşağı doğru katlıyorum. Bir kere daha katlayalım. Ve gördüğünüz gibi paket hazır. İşte bu kadar. Kendi paketinizi kendiniz yapabilirsiniz.